Akşama bir program yapma. Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Akşam görürsün. Sürpriz söylenmez. Seni seviyorum.
Ben de.
Nasılsın?
Ya Kaan, bana neden ikide bir nasılsın deyip duruyorsun ya?
İyi misin? Yani moralin bozuktur diye Gül.
Ya hayır, iyiyim. Ya gerçekten bak iyiyim ben.
Gerçekten mi?
Ah.
Babaannem uyumuşsun burada böyle.
Ah. Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Kusura bakma Sultan anneciğim, seni de uyandırdık.
Yok, yok, yok. İyi oldu uyandırdın öyle. İçim geçivermiş sıcağı görünce gari.
Baksana ne diyeceğim. Ben niye geldim biliyor musun? Pazartesi günü sizi kaplıcalara götüreyim mi?
Abo, ne kadar güzel olur. Değil mi Gülsüm kızım ha?
İyi babaanne, Kaan seni götürsün işte ya. Benim pazartesi işim var.
Ya <laughs> ne işin var Allah aşkına Gül?
Ne demek ne işim var Kaan? Ayrıca senin de var, unuttun mu? Kamuran'ın nikahı var. Hem sen onun en yakın arkadaşı değil misin?
Yani Kamuran çok iyi bir kız tabii de. Yani senin benim için yerin ayrı Gül. Ben senin psikolojini düşünüyorum.
Niye?
Hala niye diye soruyorsun? Gül, senin üzülmeni istemiyorum.
Üf, ya Kaan merak etme. Gerçekten iyiyim ben, üzülmüyorum. Hem o nikaha da gideceğim, o kınaya da gideceğim. Sonuçta insan kaçarak neyi çözebiliyor ki?
Vay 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 vay. Sonuçta insan kaçarak neyi çözebiliyor ki? Yani nihayet bunu anlamana çok sevindim Gül. Biraz geç oldu ama nihayet anladın.
Cemal nerede?
Buralarda bir yerlerde.
Cemal. Kolay gelsin.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yardıma geldim.
Sağ ol.
Nereden başlayayım? Ne yapayım?
Seval, banyo şurada işte, suyu falan oradan doldurabilirsin. Kafana göre takıl, şurası da mutfak.
Tamam. Tamam sağ ol.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Bu da tamam. Perdeler de asıldı.
Ah, ellerine sağlık Seval. Vallahi hakkın ödenmez ha.
Ya olur mu ya? Sen benim için neler yaptın? Bu ne ki?
Tamam tamam. O ne ya?
Hoş geldin.
Bak ya. Ay çok güzel olmuş lan burası. Hadi geri kalanları da yerleştiriverek.
Yok Kamuran, hem hamilesin sen. Zaten ben de yoruldum bugün.
Ay ne zaman yerleştireceğiz lan? Vakit mi kaldı?
Nikahtan sonra ablamlar gelir, bizimkiler de gelir. Böyle hep beraber bir girişiriz. Biter gider.
He lan. Zaten yatak odası da nikah günü gelecekmiş. Akşama monte edeceklermiş. Gerdeğe de yetişecek ha.
Kamuran, şimdi sen burayı beğendin, sevdin. Tamam değil mi?
He lan çok güzel vallahi. Canım benim ya. <clears throat> Kız Seval sen ne duruyorsun burada? Gitsene. Aa.
Yok. Yani yok dediğim git de siz beraber gidiverin. Ben de daha sonra yetişirim size.
Niye lan? Beraber gidek işte.
Niye? Şimdi benim ufak tefek işlerim kaldı. Onları halletmezsem gece gözüme uyku girmez benim Kamuran, ondan. Seval, sen Kamuran'ı da al. Gece vakti tek başına gezmesin hamile hamile. Beraberce gidiverin, tamam? Hadi.
Tamam. Biz gidelim. Hadi görüşürüz.
Al montu da. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay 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 bay.
Cemal, seni seviyorum lan.
Hadi inşallah, hadi.
Bize hazır mısın?
Evet. Ya ama Cemal bizi böyle biri görmesin ya.
Yok yok, arkadan gideceğiz tarlalardan. Kimse görmez. Hadi gel.
Burası neresi Cemal?
Burası evimiz.
Ne?
Zor bir gün bizi bekliyor.
Ya yarına kadar görmeyeceğim seni. Çok özleyeceğim.
Ben de. Ama yarını bir atlatalım. Ondan sonra hep senin. Gel. Kimsecikler yok, gel.
Tamam.
Sen git, ben geleceğim peşinden, tamam?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Enişte çek onu çek. Şeytan doldurur ya.
Korkak ya. <laughs> Salak. Vurur muyum lan salak? <laughs> Vursam çoktan vururdum.
O ne lan? Nereye gidip durdunuz öyle?
Doğa yürüyüşüne gidiyorsun.
Doğa yürüyüşüne sen de mi gideceksin lan?
Allah Allah ya, ne demek ben bu köyün erkeklerinden değil miyim Nurten? Hayret bir şey yani. Benim neyim eksik? Aynı şöyle beraber biz de katılacağız yani yürüyüşe.
Lan Mansur da gidip durmuş da doğa yürüyüşüne. Garılar beni arayıp dururlar. Diyorlar ki yılbaşı gecesi Bünyoş çok güzel program yapıverdi. Bu gece de gına da Bünyoş çalıversin dediler ya.
Benim ne işim var affedersin karların içinde Nurten? Kına gecelerinde falan. İyice şaşırdın kendine ha.
Lan bana bak. Aslı senin doğa yürüyüşüne ne işin var lan? Orada Niyazi'yi göreceğim, psikolojin iyice bozuluverecek. Niyazi'yi görüyorsun, aklına araba geliveriyor. Niyazi'yi görüyorsun, aklına araba geliveriyor ya.
Ya Nurten araba değil mi lütfen vallahi kendimi psikolojimi bozdun yine değil mi araba ya?
Bak, bak.
Enişte, galiba babam haklı.
İyi lan madem. Git tamam sen git. Git hadi. Cemal'e söyle durumu anlat. Yanlış anlamasınlar yani. Durumu anlat. Yüz yüze bakacağız adamla şey yapmasın yani. Tamam herkese teker teker selam söyle benden hadi.
Tamam, hadi bakayım. Ben kaçtım o zaman.
Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Ben buradayım. Merak etmesinler beni.
Aç.
Aferin lan Bünyoş'um. Bak oralara gidecektin, araba gelecekti aklına psikoloji.
Vallahi araba değil mi? Vallahi bu sefer ayağından vururum Nurten ha. Delirttin beni sus kız. Araba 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 ayağından vurdurtacağım beni katil edeceksin ya.
Az sen as bir elinden gaza çıkacak sonra.
Susar mısın Nurten?
Tamam ne?
Nereye gideceksiniz lan? Ormana ha? Vallahi mı? Vallahi.
Ha,
Bey geldi.
Buradan hem bombayla geldi.
Evet doğa severler, hazır mıyız?
Hazır. Hekim. Bunlar ne lan? Şeyle gelmişsin bir dünya malzeme.
Kamp malzemeleri Sıddık, işte çadırlar, uyku tulumları, ateş için odun, çırağı falan.
İyi de arkadaş, odun deyip durun sen. Ormana giden adam odun mu götürüyor?
Arkadaş, biz doğa dostu bir yürüyüş yapıyoruz. Yani bu doğa dostu yürüyüşte hiçbir şeye zarar veremeyiz. Kesinlikle. Ağaç falan kesemeyiz yani. Asıl bu tüfekler nedir ya?
Şimdi biz öyle yürürken boşu yürümeyem diye avlanırız dedik.
Olmaz. Olmaz. Kesinlikle olmaz. Yani biz hiçbir şeye zarar veremeyiz. Biz doğa dostuyuz, olmaz.
Asıl senin o dediğin mümkün değil.
Ya hekim sen yanlış anladın. Şimdi doğaya gidiyoruz. Vahşi ortam. Vallahi ansızın ayısı var, kurdu var, tilkisi var, cakalı var. Bir saldırır vallahi yerler bitirirler, dişlerin kalır. O yüzden korunuyoruz biz o yüzden.
Tamam. Yani şey için diyorsunuz, korunmak için.
Tabii tabii canım tabii yani. Sadece korunma amaçlı. Yoksa öyle biz canlıya ateş etmeyiz yani. Bir şey yok.
Muhtar Bey, buralarda çok ayı var mı gerçekten?
Tabii oğlum bizim buralarda çok yabanıl hayvan var. Ayı çıkabiliyor, kurt çıkabiliyor, her şey çıkabiliyor.
Alalım silahları tabii. O korunmak için sakıncası yok. Cemal de geliyor. Ben de tam soracaktım Cemal nerede diye.
Cemal! Gel lan gel. Gel bakayım.
İşte damadımız da geldi.
Evet.
<laughs> Cemal kardeşim, sana olağanüstü bir bekarlığa veda partisi organize ettik. Hem de her şeyi ben sponsor oldum biliyor musun? Unutamayacağım bir gece olacak arkadaşım. Yani Kamuran'la ertesi gece yaşayacaklarını <laughs> hesaba katmazsak.
Ya sen bu işi.
Neler diyor ya? Evet, o zaman beyler hazırsak buyurun arabalara. Önce arabalarla gidip bir kamp yeri bulacağız. Ondan sonra da trekking dediğimiz doğa yürüyüşüne başlayacağız. Trekking.
Trekking.
Evet ve bu doğa yürüyüşünü bitirdikten sonra kamp yerimize döneceğiz. Ve çılgın eğlencemize başlayacağız. <laughs>
Doğrultma lan. İndir onu, indir.
Silah doğrultma, doğrultma.
Şş, enişte nerede lan?
Enişte?
Ha. O değil lan. Öbürü dengesiz olan Bünyamin.
He. O mu? O gelmiyor. Gınaya gidecekmiş.
Gınaya mı gidecek? Lan erkek adamın ne işi var gına gecesinde?
Nurten sağmamıştır lan onu, öyle evde oturuyor.
He. Abam göndermedi. Gına da türkü mü şarkı mı ne söyleyecekmiş.
Neyse arkadaşlar, Bünyamin kadınlar matinesine katılsın. Biz de kendi erkek işlerimize bakalım değil mi?
Hadi lan hadi yürüyün gari, yürüyün yürüyün bakalım. İyi eğlenceler size hadi.
Siz gelmiyor musunuz Muhtar Bey?
Yok ben Sultan Ana'yla benim acık işlerim var. Onun emiri demiri kesiyor biliyorsunuz. Onun için kalmam gerekiyor benim.
Hay Allah. Evet neyse. Evet ekip.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Benim arabaya geçin.
Hadi.
Benim arabaya geçin.
Hadi. Hadi. Niyazi, plan aynen konuştuğumuz gibi tamam.
Aynen konuştuğumuz gibi kardeşim. Hiç merak etme, gittiğin yere mesaj at bana yeter. Hadi bakalım.
Sen şu Anahtarı da alıver.
Tamam. Hadi kazan mübarek olsun.
Sıddık.
Hadi haber bekliyorum.
Sıddık. Ben de sizin arabayla geleyim ya. Merak ediyorum, hiç binmedim ona.
Gel.
Tamam.
Hadi gel.
Gel görüşürüz.
Gel kendine bak.
Hadi hadi dikkat edin lan. Dikkat edin. Şeytan dolduruyor ha, dikkat edin. Hadi bakalım.
Gel lan.
Tamam Nurten yürü.
Çok mu ağır lan?
Bırak ya, bırak sen, bırak bırak. Kendi işine bak Nurten. Allah.
Yavaş lan yavaş.
Çekil ha. Nurten.
Anamların odası olmaz lan. Gelmenin odası da olmaz.
Nurten ne diyorsun ya? Şurada çalayım işte. Ne odası, ananların odası falan.
Aa, kadınların içinde olmaz.
Vallahi bak orgu vururum kafana Nurten ya. Allah Allah, mevlüt mü ya bu haremlik selamlık? Şurada çalayım işte ya. Beni sokma odalara.
Olmaz lan olmaz. Kadınlar böyle gınada çık gıdı çık gıdı oynayacaklar. E şimdi sen erkek varken rahat ederler mi? Edemezler.
Hay çık gıdına ya. Hay çık gıdına ya. Ne yapacağım? Nerede çalacağım ben? Ne o ya? Ay Nurten orada çalınır mı ya?
Çalınır lan. Hadi diye.
Yürü hadi tamam çık.
Hadi gel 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 gel.
Çekil. Kapıyı iyice aç. Allah korusun bir şey olur orada bak.
Açtım lan.
Pahalı bunlar çok pahalı.
Dur ya.
Yavaş Nurten ya.
Aman bünyoşum.
Aha değil mi? Kapat kapat. Kapat kapat.
Evet. Ekip dikkat et. Yok yok şaka yaptım lan, şaka yaptım. Allah seni kahretmesin.
Ya ne bileyim.
Vay vay gençler.
Ne yaptınız sen?
Aferin lan. Aferin lan çocuklar.
Güzel güzel çevir onları lan, yanmasın.
Pişiyor.
Daha doğacak birazdan.
Tamam geldi.
Aferin lan Celal.
Aferin lan.
Tamam. Aslanım.
Hadi yiyelim
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
Tamam işte. Ya.
Çok güzel, büyük adamsın. Oh. Annem bekarlığa vedan 10 numara oldu.
Hadi.
Dere geliyor dere ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelellim. Dere geliyor dere ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelelli. Al beni götür dere ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelelli. Al beni götür dere ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman, bizim düğün ne zaman ya lelelli. Amanın aman aman yamanın zaman zaman, bizim düğün ne zaman ya lelelli. Dere geliyor dere ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelellim. Dere geliyor dere ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelelli.
Yürü lan Mansur.
Al beni götür dere ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelellim. Al beni götür dere ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelelli.
Of of, aşağıdan gelir Türkmen koyunu, aman aman. Selvi'ye benzettim yarım boyunu, amanına yandım, amanın amanın amanına yandım. Tiridine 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 bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım. Tiridine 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 bandım. Of of! Nurten! Nurten! Bak ya. Allah cezanı versin Nurten, oynama karşımda.
Ne var lan?
Neyine var ya, tıktınız beni bu odaya, ölüyordum değil mi? Boğazıma kaçtı şey, susuzluk, hadi kurudu boğazım. Bardak suyu.
Getir gel. İyi işi çok güzel çalışırsın.
Ya Nurten yapma ya.
Vallahi çok güzel çalışıyorsun.
Yapma, oynama şimdi hadi. Of of, sabahından erken çifte
Giderken aman aman orga dökme. Öküzün tarladan düştü gördün mü? Amanına yandım, amanın amanın amanına yandım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandım, para verdim aldım. Tiridine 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 bandım. Of of!
Oh, çok iyi ya.
Ama çok güzel.
Bayağı yedik ya.
Açık hava insan iştahını yerine getiriyor biliyor musun?
Yavaş lan yavaş.
Ondan.
Peki. Buluşma yerine geldim kardeşim. Haber bekliyorum. Oh. Çok yedik ya. İyi ben biraz yürüyeyim o zaman.
Ben de seninle geleceğim.
Yok gerek yok ya, ben giderim.
Ya yok yok, olur mu canım? Hayatta seni yalnız bırakmam.
Sen daha ağzındakileri bitirmedin. Onun için sen kal, ben giderim.
Hayır canım, yok bak. Bak bitirdim, gördün mü? Hem bu şey doğa yürüyüşünde kimse tek başına gruptan ayrılamaz. Yanında en azından bir kişi olması gerekiyor. Yani partner gibi, ne bileyim askerlikteki buddy gibi yani.
İyi gel, tamam gel.
Ha Cemal. Yanında Naima da kurdu var, ayısı var biliyorsun yani. Vahşi ortam. Onun... Ha. Yok yok bir şey yok. Korkma sen korkma. Hadi git.
Korktuysan gelme.
Hayır canım ya.
Tamam.
<laughs> Ne korkması canım, ben bir doğa insanıyım arkadaşlar, lütfen yani böyle.
İyi gel, gel, gel.
Lan bu da ne tırsak çıktı bana. Ne dese bile yok.
Ay. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Oh! Ya işte Cemal, gördün mü? Başlarda sana biraz fazla yüklendim ama bence en sonunda en güzel oldu. Çünkü sen Kamuran'la çok mutlu olacaksın biliyor musun? Gerçekten, çünkü Kamuran seni çok seviyor. Seni dünyanın en mutlu adamı yapacak. Buna emin ol. Kim o? Ha? Ne? Mesaj mı? Fotoğraf mı? Ne o? Kim?
Kamuran. Kınadan fotoğraf yollayıvermiş de.
<laughs> Gördün mü bak. Yani bu kız seni düşünmeden bir dakika bile geçiremiyor dostum ya. Bir saniye bile, ama bu çok doğru. Çok mantıklı çünkü düşünsene yani yıllardır hayalini kurduğu bir şey var ve bu en sonunda onun oluyor. Ya harika bir şey değil mi Cemal ya? Bu harika bir şey değil mi? Değil mi Cemal? Değil mi? Nerede bu ya? Ayılar falan kapmış olmasın bunu? Cemal! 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 Ha.
Celal. Çok çişim geldi lan.
Bana ne lan? Git işe. Allah Allah, lafa bak.
Hadi ben gidiyorum.
Bunlar bitti, ondan sonra yapayım.
Haydi bakayım. Nereye gitti bu herif ya? Cemal! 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 Bir şey var ya orada.
Domuz mu lan o?